Herkese merhabalar. Yıkanabilir pedler ve No ile ilgili yaptığımız videodan sonra çok güzel tepkiler aldık ve hemen devamını çekmek istedik. Bu sefer bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadığım günlerden bahsetmek istiyorum size. Öncesinden bahsetmek istiyorum. O yıl neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Sonra hayatım nasıl değişti, değişti mi bundan bahsetmek istiyorum. Bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamak mümkün mü? Hepimizin malumu dünyanın kaynakları hızla tükeniyor ve maalesef 2020 kaynaklarını Temmuz ayında tükettik. Yani 2021 kaynaklarını tüketmeye başlayacağız. Yani böyle giderse 2022 kaynaklarını 2020 bitmeden tüketmeye başlayacağız. Yani o kadar hızla tüketiyoruz ki ve aynı zamanda o kadar hızla tükeniyoruz ki buna bir dur dememiz gerekiyor gerçekten. Bildiğiniz gibi ekolojik besleniyorum, zehirsiz temizleniyorum, temiz giyiniyorum, evime bir çöp kovam yok. Evet, şu an geldiğim noktada bir çöp kovam yok diyebiliyorum. Çünkü bir çöp kovasına ihtiyacım yok. Ama başlangıç noktamda böyle değildim. Ne yaptım? Kendimce okumalar yaptım, araştırdım, düşündüm, denedim, paylaştım. Bir taraftan da kimler benimle paylaşabilir onları bulmaya çalıştım. Bir taraftan da baktım bir kısmı olmuyor. Dedim gideyim gönüllü olarak çalışayım, kimse yapmıyorsa ben yapayım dedim ve bir takım örgütlenmelere girdim. Alternatif gıda ağlarına girişim neredeyse bu nedenleydi. Bir taraftan dedim ki bu ürünleri kimse yapmıyorsa oturayım ben yapayım dedim ve ekolojik dönüşümü kurmamızın nedeni aslında bu. Bazı ürünler ülkemizde yoktu, hatta bazı ürünler dünyada yoktu. Neye dedik biz bunları yapmayalım. Bu sürecimden aslında daha öncesinden başlamak istiyorum. Neden, nasıl buraya geldim? Şimdi 10 yıldır saçlarımı şampuanla yıkamıyorum. Bu süreci anlatmıştım. Şampuanı bıraktınız, evet çok güzel bir sabuna geçtiniz ama o sabun da aslında size yetmiyor. İyi bir sabun almak istiyorsunuz. Zehirsiz bir sabun almak istiyorsunuz ve mümkünse zahmetsiz bir sabun almak istiyorsunuz. Zehirsiz sabunlara baktım, zehirsiz kimyasallar, neyden kaçmam gerekiyor, ne benim için yararlı, ne benim için zararlı. Bunları okumaya başladım. Bir taraftan da zaten ekolojik beslenen biriyim ama ekolojik beslenmek yetmiyor. Bir de bu işin tohum kısmı var. Tarım zehirleriyle nasıl mücadele edebiliriz? Bunu hep birlikte nasıl yapabiliriz diyerek alternatif gıda ağlarına girdim ve orada işin uzmanlarıyla tanıştım. Neler yapabileceğimizi konuşmaya başladık. Onlara dahil oldum ve gördüğüm, anladığım kadarıyla fena olmayan bir şekilde ilerliyoruz. Temiz giyiniyorum dediğim tarafta ben sürdürülebilir moda markalarını önemsiyorum. Artık günümüzde bununla ilgili çalışma yapan çokça marka var. Hatta endüstriyel markalar bile buna artık dikkat etmeye başladılar. Burada çok ciddi bir emek sömürüsü var. Temiz giysi kampanyasından haberdar değilseniz bir bakmanızı öneriyorum, tavsiye ediyorum. Şu zamana kadar izlediğinizi düşünüyorum ama izlemediyseniz The True Cost isimli çok güzel bir belgesel var. Çok basit şekilde derdini anlatan bir belgesel var. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kıyafetimi kim yapıyor? Bu kıyafetin ham maddesi nereden geliyor? Ne kadar zarar veriyor? Yararlı mı? İhtiyacımız var mı? Gibi şeyleri sorgulayan bir belgesel. Buraya gelene kadar bazı okumalar yaptım ama gerçekten Türkiye'de bahsettiğim 6-7 yıl önce bu okumaları yapmak gerçekten çok zordu. Bir kere Türkçe içerik yoktu. Türkçe içerik demeyeyim, yerli içerik yoktu. Yani bizim yerelimizin içeriği yoktu. Çok uzaklardan, Amerika'dan, Kanada'dan ya da Hindistan'dan gelen bilgileri buraya alıp sanki hepsi bizim ülkemizde de oluyormuş gibi davranmak gerçekten doğru değil. Çok basit bir örnek vermem gerekirse GDO'lu tohumla mücadele ediyoruz. Evet, ülkemizde GDO'lu tohumla yapılan ürünler var. Bunlar ne? Hayvansal yemler, aynı zamanda şekerle birlikte ambalajlı gıdalardan ve ambalajlı içeceklerden bizim ülkemize geliyor. Ama bizim ülkemizde GDO'lu tohumla tarım yapılmıyor. Dolayısıyla GDO'lu tohumla yapılan tarıma ülkemizde karşı çıkmak aslında lüzumsuz bir iş. Bizim karşı çıkmamız gereken şey hibrit tohumla yapılan tarım ya da tarım zehriyle yapılan tarım. Dolayısıyla yerelimizi görmek, yerelimizi okumak ve dolayısıyla sorunları yerelimiz üzerinden çözmeye çalışmak çok daha kıymetli. Tabii yıllar önce çöpüm epey azalmıştı. Çok az bir çöpüm çıkmaya başlamıştı. Yani çöp kovam epey büyükken küçülmeye başlamıştı. İşte temizleyicilere, kozmetik ürünlerine bakmaya başlamıştım. Makyaj malzemelerimi düşünmeye başlamıştım. Neyi değiştirebilirim diye. Gıdamı düşünmeye başlamıştım. Neler yapabilirim diye. Biraz da okumalar yaparken yerli içerik bulmakta çok zorlanıyorum. Yerli içerik, yerli içerik diyorum sürekli ama yani şu çok kıymetli. Bunu unutmamamız lazım. İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul bir metropol ve dünyanın çok az ülkesinde İstanbul gibi bir metropol var. Yani ben kendimi Amsterdam'da yaşayan biriyle karşılaştıramam. Hollanda'nın toplam nüfusu İstanbul'un nüfusu kadar ki bunlar resmi sayılar. Resmi olmayan sayıları da düşündüğümüzde İstanbul muhakkak çok daha yüksek olacaktır. Amsterdam'da yaşayan biriyle kendimi neden karşılaştıramam? Çünkü orada herhangi birisi bahçeli müstakil bir evde yaşayabiliyor. Dolayısıyla atıklarını ayrıştırabiliyor, kompost yapabiliyor ya da bisikletle işine gidebiliyor. Ya da zaten iş yeri çok yakın, mücadele etmiyor yolda. Ama İstanbul'da biz öyle değiliz. Yani işe sefer tasınızda yemek götürün dediğimizde evet yani çok güzel soruyorsun Utku da ben akşam eve kaçta geliyorum? Akşam yemek yapabiliyor muyum? Ertesi güne o yemeği tutabiliyor muyum? Ya da ben zaten toplu taşımayla gidiyorum, topuklu ayakkabım, bilgisayarım, bir de sefer tasımı taşıyacağım. Ya da işte işe giderken zaten yolda debeleniyorum, trafikte debeleniyorum, bir de onunla mı uğraşacağım diyen çok fazla arkadaşım var ve çok hak veriyorum gerçekten. Dolayısıyla yerelimizdeki sorunları masaya yatırmak ve bu sorunları yerelimizde çözmek çok daha kıymetli. Böyle çalışmaları okurken, okumalar yaparken hem akademik okumalar yaptım, teorik okumalar, hem de bir taraftan da pratik okumalar yaptım. O dönemde gerçekten çok iyi içerik üreten zero waste bloggerlar vardı. Bilhassa Amerika'da bunlar çok fazlaydı. Kanada'da, İngiltere'de. Gerçi bunun da nedenini Amerika, Kanada, İngiltere taraflarında, Avrupa'da çok fazla ambalajlı gıda ile ürün satıldığına bağlıyorum. Bizim ülkemizde öyle bir kültür tam olarak oturmadı neyse ki. Biz hala daha ambalajsız taze meyve sebzeye ulaşabiliyoruz. Yani semt pazarlarının yanı sıra marketlerde ve büyük marketlerde bile ambalajsız taze meyve sebzeye ulaşabiliyoruz. Tüketim alışkanlıklarımı sorguladığım dönemde Almadım bloğu bana gerçekten çok iyi bir referans, çok iyi bir yol gösterici oldu. Almadım bloğu Selma Hekim'e aitti. Kendisi bir akademik çalışma yapıyordu. Yani aslında teorik bir çalışma yapıyordu. Ama bloğunda gayet basit, anlaşılır, gündelik bir dille neler yaptığını anlattı. Kendisi diyordu ki bir sene boyunca hiçbir şey satın almadan yaşayabilirim. Kendime meydan okuyorum. Siz de bunu göreceksiniz diyordu. Neredeyse günlük olarak neler yaptığını, neler aldığını, neler almadığını daha doğrusu, neler almak üzereyken almaktan vazgeçtiğini anlatıyordu. Bu blog gerçekten çok iyi bir yol gösterici oldu. Ben de onu takip etmeye başladım. Kendisi hem akademik çalışması hem de kişisel hayatı nedeniyle çok fazla geziyordu. Ama bu gezileri içerisinde hiçbir şey satın almadığını vurguluyordu. Dedim ki bu tam bana göre bir meydan okuma. Ben de bunu yapabilirim. Kendisinin bir yılı dolmamıştı ama ben onunla birlikte yapabilirim diye düşünmüştüm. 1 Ocağı'nda bana verdiği motivasyon yetkisine dayanarak dedim ki hemen başlıyorum. 31 Aralık'ta son bir güç gidip alışveriş yapmadım. Ne olursa olsun dedim. Kendime yenilirsem de yenileyim, hiç fark etmez ve buradan başladım. 1 Ocak dedim ki artık hiçbir şey satın almıyorum bir sene boyunca. Şimdi hiç satın almayacağım dediğim şeyleri bir anlatmak istiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi öncelikle giysiler, ayakkabılar, çoraplar dahil, elbiseler hiç fark etmez. Üstüme aldığım ya da bir başkasına aldığım herhangi bir giysi olmayacak dedim. Bunun dışında aksesuarlar, takı tokalar, küpeler, yüzükler hiç fark etmez. Böyle aksesuarlar da almayacağım dedim. Ev eşyası almayacağım dedim ki ev eşyasına mutfak eşyasına dahil ediyorum. Yani koltuk, perde her zaman alınan şeyler değil ama o süzgeçtir, spatuladır, minik minik şeyler muhakkak alınıyor. Onları da almayacağım diye kendime meydan okudum. Tabii ev eşyası, mutfak eşyası dedim. Bir de elektronik eşyalar var. Evet, televizyon sürekli alınmıyor belki ama telefonumuzu gerçekten çok sık değiştiriyoruz. Hadi telefonu çok sık değiştirmesek bile bir mouse, bir pil alıyoruz. Bunlar da dahil elektronik herhangi bir şey satın almamak konusunda kendime direndim. Bir de renkli kozmetikler var.
Renkli kozmetikten kastım ruj, allık, oje, hiç fark etmez. 1 lira değil, 10 lira değil, 100 lira değil, hiç fark etmez. Renkli kozmetikte asla almayacağım dediğim bir başka maddemdi. Şimdi buraya kadarki sürece zaten tahmin ediyorsunuzdur. Yani bir şey satın almayacağım dediğimde oje de almayacağım, almayacağım diye kendime meydan okudum dediğimi tahmin ediyorsunuzdur. Ama bir de bitene kadar almayacağım dediklerim var. Yani dibini görmeden almayacağım dediklerim var. Gıda da dahil buna. Yani yiyecek içecekler taze de olabilir, kuru da olabilir. Hiç fark etmez. Evdeki bitmeden, buzdolabındaki maydanoz bitmeden yenisini almayacağım dedim. Ya da çok az kaldı, bir günlük kaldı. Ertesi gün pazara maydanoz alacağım şeklinde gidiyordum. Böyle bir planlama yapmıştım. Bunun dışına ne koydum? Kozmetik ürünler koydum. Yani bakım ürünleri, kremler, diş macunları vesaire. Kişisel bakım ürünleri koydum. Pet tampon gibi. Şimdi yiyecek içecekler, kişisel bakım ürünleri ve temizleyiciler. Dibini görmeden yenisini almayacağım ürünler. Ama dibini gördükten sonra da yenisini alırken çok özenli olacağım ürünlerdi. Yani neyden bahsediyorum? Böyle yavaş yavaş organik ürünler kullanmaya başlamıştım. Ama artık yenisini mümkünse kendim yapacağım. Ambalaj atıklarından da kurtulacağım. Doğrudan üreticiden satın alacağım dediğim bir dönemde. Yani evet, elimde çamaşır makinesi deterjanı vardı ama o benim 2 ay idare eder. Ben 2 ay sonra ne alacağım diye düşündüğüm bir dönemde. O 2 ay geçmeden de yenisini almamıştım. Ve şunu fark ettim. Aslında benim kozmetik dolabıma, yani kişisel bakım dolabıma çok da ihtiyacım yok. Aslında o kadar da fazla bitiremiyorum o ürünleri. Bu arada her gün nemlendirici kullanan, sıklıkla maske yapan, işte bakım yağları kullanan birisiyim. Buna rağmen bunları bitiremediğimi, son kullanma tarihi de geçtiği için onları attığımı fark ettim. Aynı şey temizleyicilerde de karşıma çıktı. Bir deterjan dolabım vardı. Hem banyoda hem de mutfakta deterjan dolaplarım vardı. Çünkü her bir yüzey için farklı deterjanlar kullandığımı fark ettim. Mutfak için ayrı, banyo için ayrı, cam için ayrı, yüzey için ayrı, onun için ayrı, bunun için ayrı. Aslında buna gerçekten hiç ihtiyacım yokmuş. Temelde kir çözmem gerekiyor, kireç çözmem gerekiyor, yağ çözmem gerekiyor. Bunu anladıktan sonra neyi nasıl değiştirebilirim diye düşünmeye başladım. Bu zehirsiz temizleyicilerle ilgili ayrıca konuşmak istiyorum. Bu videoyu bununla doldurmayayım. Ama çok basit bir şeyden bahsetmem lazım. Fermente elma sirkesi. Fermente elma sirkesiyle suyu karıştırdığımda çok iyi bir cam silici olduğunu fark ettim. Aynı zamanda çok iyi bir PC ekran temizleyici de. Aynı zamanda çok iyi bir dezenfektan olduğu için de çok iyi kapı da temizliyor gibi aslında kapı temizleyicisinden, cam temizleyicisinden, aynı zamanda bilgisayar ekranı temizleyicisinden kurtulmuş oldum. Evimde daha çok yer açıldı ve evin ferahladığını hissettim. Kozmetik dolabından ve deterjan dolabından kurtulduğumdan bu yana. Bir de asla durdurmayacağım dediğim şeyler var. Hizmet alımı, faturalarımı ödemek, kiramı ödemek. Çünkü ev kirada yaşıyorum ve bir başkasının evine taşınmak gibi bir kaygım yoktu.
Yani aslında kaygım tasarruf etmek, cebimde para kalsın, para biriktireyim değildi. Satın alma alışkanlıklarımı dönüştürmek, tüketim alışkanlıklarımı dönüştürmekti benim asıl hedefim. Yani ben kiramı ödemeye devam ettim. Bir takım aboneliklerim vardı, onları ödemeye devam ettim. Konsere, tiyatroya gitmeye devam ettim, sinemaya gitmeye devam ettim değil. Sinemaya giden birisi değilim. Her defasında gerçekten bunu söylüyorum. Ben aslında sinemaya giden biri değilim. Yılda iki kez falan gidiyorum. Yine yılda iki kez gitmeye devam ettim. Tiyatroya gitmeye devam ettim. Konsere gitmeye devam ettim. İşte diğer sanatsal faaliyetlere, eğlenceye gitmeye devam ettim. Aslında bir ürünü satın almak konusunda kendimle bahse girdim. Sadece kendime almak değil, bir başkasına da almak. Yani bir seyahate gittim, bir başkasına magnet almaktan da bahsediyorum bir taraftan. Başkasına da magnet almadım. Başkasına hediye de almadım. Yani elbiseyi kendime almadığım gibi başkasına da elbise satın alıp hediye etmedim. Bunlar için ne yaptım? Bir kere o kadar çok eşyam varmış ki hala da aynı eşyaları kullanıyorum. Yani bugünler geçtikten sonra da, o yılı kapattıktan sonra da tamam artık satın alabilirim demeye başladıktan sonra bile çok fazla bir şey satın almama gerçekten gerek kalmadı. Ve sonuç, bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşayabilir miyim? Meydan okumasını çok güzel kaybettim. 4 parça şey aldım. Bunlardan birincisi bir mouse'u. Bir yazılım firmasında çalışıyordum ve bütün gün bilgisayar başındaydım. Mouse almamak konusunda çok direndim gerçekten. Bir mouse talep ettim arkadaşlardan. Ama kullandığım özel bir mouse, böyle hafif ve dokunmatik bir mouse'tu. Ve onu kullanamadım ve gittim bir mouse satın aldım. Çok güzel yenildim demiştim. Ve hala da aynı mouse kullanıyorum. Ama mouse için pil almadım. Biten pillerimi gittim atık pil kutusuna attım. Sonra kendime çok eskiden satın aldığım ve kullanmadığım, neden kullanmadığımı da bilmediğim şarj edilebilir pillerimi çıkarttım. Onları şarj ettim ve onları kullanmaya devam ettim. Hala da bu şarj edilebilir pilleri kullanıyorum. Bunun dışında satın aldığım ikinci şey bir dans ayakkabısı. Aslında dans ayakkabısı almamın nedeni de daha önce satın almayacağım dediğim ya da bittikten sonra satın alacağım dediğim şeylerin dışında bir başka şey daha vardı. Gereksiz harcamalarıma da çeki düzen vereceğim. Taksi kullanımı bunlardan bir tanesiydi. Yani yakın mesafeye zaten yürüyeceğim. Mümkünse daha fazla yürüyüş yapacağım diye düşünmüştüm. Topuklu ayakkabı giymeyi de seviyorum. Dolayısıyla dedim ki kendime gideyim iyi bir topuklu ayakkabı alayım dedim. Önce aklıma gelen tiyatro oyuncularının giydiği ayakkabılardı. Ama onlardan bulamadım. Dedim ben de gideyim bir dans ayakkabısı alayım kendime. Birkaç şey denedim ve bana en iyi gelen kendi ayağıma uygun bir dans ayakkabısı yaptırdım. Çok sevdiğim bir ayakkabıcıdan yaptırdım. Benim ayağım için uygun bir ayakkabıydı. Renklerini seçtim ve hala da onu kullanıyorum. Gerçekten şahane bir ayakkabı aldım. Bu sayede aslında daha az taksi kullandım. Daha az araç kullanma fırsatı buldum.
Bunun dışında satın aldığım üçüncü şey de bir basic tişörttü. Bu basic tişört de yine toplantılarda giydiğim, işte bu blazer ceketlerimin içine giydiğim bir tişörttü. Bu tişörtü de kur temizlemeye daha az gideyim, gömleklerimi daha az kur temizlemeye götüreyim, acaba bunu yapabilir miyim, becerebilir miyim diye aldığım bir şeydi. Bu da beni bu taraftan kurtardı. Dolayısıyla satın aldığım üçüncü şey de bir basic tişörttü. Dördüncü şeyi gerçekten hatırlamıyorum. Her yerde dört parça şey satın aldım dediğim için bu bilgi veriyorum. Yoksa dördüncü şeyi gerçekten hatırlamıyorum. Bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamaya çalıştım ve 4 parça şey satın alarak kendime yenildim. Çok güzel yenildim. Ama çok güzel bir şey fark ettim. Aslında satın aldığım şeylerin çoğunu ihtiyacım dışında alıyormuşum. Mesela çok güzel cildi olan birisinin kullandığı kremi sırf o çok güzel cilde erişebilmek için alıyormuşum aslında. Ya da güzel saçlı birisinin kullandığı saç boyasını aslında onun saçlarına sahip olmak istediğim için alıyormuşum. Satın alma eğilimim benim tercih ettiğim bir şey değil, aslında bana diretilen, dayatılan bir şeymiş. Fark ettiğim bir başka şey de bir ihtiyaç bir başka ihtiyacı doğuruyormuş. Yani çok beğenerek aldığım bir ayakkabı aslında daha önce satın aldığım bir çantanın ihtiyacıymış. Çok severek aldığımı düşündüğüm bir bluzun önüne başka bluzlar koyduğum için ona erişemediğimi fark ettim. Her gün başka başka giyinmek zorunda olmadığımı, aslında bunun da bir dayatma olduğunu fark ettim. Kurumsal hayatta çalışırken evet kıyafetlerimizi birbirimize çok bakıyoruz. Ben de bakıyordum, hala bakarım. İki gün üst üste aynı şeyi mi giymiş? Neden acaba aynı şeyi giymiş diye düşünürüz. Ama bunlar çok önemli şeyler değil. İki gün üst üste aynı şeyi giyin. Ya da iki beyaz tişörtünüz varsa üst üste o beyaz tişörtleri giyin. Yani temizlik dışında aynı şeyi giymekten çekinmeyin, ne olacak yani, bırakın herkes konuşsun. Satın alsam da almasam da alışverişte çok fazla zaman kaybettiğimi fark ettim. Yani gidip bir fiziksel mağazanın içinde kaybolmak, orada vakit geçirmenin dışında online mağazalarda da çok fazla vakit geçirdiğimi fark ettim. Ve benim zamanım çok kıymetli. Bu zamanımı alışverişe ya da yeni eşyalara ayırmak istemiyorum. Şimdilerde gerçekten bunun ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Şimdi çöpsüz yaşıyorum diyordum, yani az çöple yaşıyorum diyordum ama bunlar hiç yeterli değilmiş. Yeni bir şey satın aldığınızda sürekli yeni yeni çöpleriniz oluyor. Zaten araştırmalar gösteriyor ki bugün satın aldığınız bir şey 6 ay içerisinde %90 ihtimalle çöp olacak. Yani bugün bir şey satın alıyorsanız aslında çok çok büyük ihtimalle o çöp olacak. Tükendikten sonra olabilir, tükenmeden olabilir. Hiç fark etmez. Ben tasarrufluyum deseniz de o büyük ihtimalle çöp olacak. Bunu sadece kıyafet üzerinden düşünmeyin. Bir abur cubur aldınız. O abur cubur aslında bir çöp. Onu satın almanızla birlikte bir çöpe neden olmuş oluyorsunuz. Bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamak istememin nedeni asla para değildi. Asla tasarruflu olmak değildi. Asla para biriktirmek değildi. Zaten elimdeki ürünleri de, elimdeki eşyaları da satmak kaygısında yaşamadım. Ama fark ettim ki para biriktirilebilen bir şeymiş.
Yani aslında o kadar da çok para harcamaya ihtiyacım yokmuş. O sene elimdeki kıyafetlerimi de sorgulamaya başladım. Sadece kıyafetlerimi değil, aksesuarlarımı sorgulamaya başladım. İşte renkli kozmetiklerimi, deterjanlarımı sorgulamaya başladım. Kıyafetlerimde şöyle bir şey fark ettim. Aslında benim ihtiyacımın çok çok üstünde kıyafetim varmış. Ben onları yıllarca biriktirmişim. O ihtiyaçlarımı dedim ki ben bunu bir süredir kullanmıyorum. Onu da azaltayım, bunu da azaltayım dedikten sonra elimden çıkartmaya başladım. Sevdiklerimi hediye etmeye başladım. Bazılarını satmaya başladım. Çok fazla satmak niyetinde değildim ama çok kıymetli ürünler vardı. Onları dedim ki satayım, niye elimde kalsın o ürünler dedikten sonra gerçekten elbise dolabımda ferahlattım. Bu söylediklerim yıllar önceydi. Ondan sonra bir şeyler satın almaya başladım. Artık bir şeyler satın alıyorum. Ama öyle bir satın alma alışkanlığından kurtulmuşum ki, tüketim alışkanlıklarımı o kadar azaltmışım ki bir şey satın almadan önce etrafında dolanıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ve bazen vazgeçip geri dönüyorum. Kıyafet satın alıyorum ama bir yıllar içerisinde galiba bir 5-6 yıl kadar olmuştur bu söylediklerim. 5-6 yıl içerisinde toplasam 5-6 parça kıyafet almışımdır belki de. Gerçekten hiç ihtiyacım olmadığını fark ettim. Deterjan dolabımdan kurtuldum, kozmetik dolabımdan kurtuldum. Renkli kozmetiklerimin hepsini ambalajsız, çöpsüz ve temiz içerikli ürünler olarak değiştirdim. Deterjan dolabımın içerisindeki temizleyicilerimin bir kısmını ben yapıyorum, bir kısmını üreticilerden doğrudan alıyorum ya da ambalajsız dükkanlardan alıyorum. Bunları yapmaya çalışıyorum. Ya da birkaç arkadaşımla birlikte bir ürün alıp daha az atık çıkartmaya çalışıyoruz. Bir sene boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamak mümkün mü sorusu daha aslında detaylandırılabilecek cevaplara sahip olan bir soru. Bunun üzerinden yeniden geçmek isterim. Deterjan dolabı üzerinden yeniden konuşmak isterim. Kozmetik dolabı üzerinden yeniden konuşmak isterim. Ya da kıyafetlerde sadeleşmeyle ilgili konuşmak isterim. Bugün burada bırakayım istiyorum. Ama eğer almamakla ilgili sizin de kafanızda soru işaretleri varsa Selma Hekim'in Almadım bloğuna bakmanızı, TEDx konuşmasını dinlemenizi öneriyorum. Bir yıl boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamanın zor olduğunu farkındayım. Ben böyle meydan okumaları seviyorum. Bu size zor gelebilir. Bunu en azından bir ay boyunca hiçbir şey satın almamak, 2 ay boyunca hiçbir şey satın almamak da yapabilirsiniz. Ama bir gün boyunca hiçbir şey satın almadan yaşamak mümkün mü diye kendinize soruyorsanız bence en başından bütün hayatınızı yeniden sorgulamanız gerekiyor. Her gün bir şeyler satın alıyorsanız bu gerçekten büyük bir problem. En başa geri dönüp ben nerede yanlış yapıyorum diye düşünmenizi öneriyorum. Almamakla ilgili, tüketim alışkanlıklarıyla ilgili bundan sonra çok fazla konuşacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Almadığım yılından bahsetmekten gerçekten çok zevk alıyorum. Deterjan dolabımdan nasıl kurtulduğumu da konuşmak istiyorum. Aynı zamanda kozmetik dolabımdan nasıl kurtulduğumu anlatmak istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız bu konuda bana bir Utku biz bunu istiyoruz demeniz gerçekten yeterli. Abone olursanız da gerçekten çok sevinirim ki bu sayede bunları istediğinizi, bu videolara devam etmemi istediğinizi anlarım. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.